Recording is on.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina senedena ve mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve mevlana Muhammed. Tıbbel kulubi ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril ebsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin fil evvelin. Allah'ım Efendimiz, Peygamberimiz, sevgilimiz olan Hz. Muhammed üzerine rahmet eyle, salat ve selam eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bediuzzaman Hazretlerinin Mesnevi-i Nuriyesi'nden Lâsiyyemalar. Bismillahirrahmanirrahim. 10. sözün bir cihette esası ve 28. sözün Arabi ikinci makamıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kainatın bütün zerratı müçtemiyan ve münferiden lisan-ı aciz ve fakr ile vücubu vücut ve vahdetine şehadet ettikleri sani hakimine hamdler, senalar, şükürler olsun. Ve kainatın tılsımını açıp ayatını keşf ve beyan eden Resulü al ve ashabına, sair enbiya ve mürselin ihvanına ve ibad-ı salihine salatu selamlar olsun. Arkadaş, tabiat ve esbab bazı insanlara şükür kapısını kapatıp şirk ve küfür kapısını açmıştır. Halbuki şirkin temeli sayısız muhalattan kurulmuş olduğundan haberi yok. Halbuki şirkin temeli sayısız muhalattan kurulmuş olduğundan haberleri yok. O muhalattan bir taneyi beyan edeyim ki şirkin ne kadar fena bulunduğunu kör gözleriyle görsünler. Şöyle ki, şirk sahibi cehalet sarhoşluğunu terk ve ilim gözüyle küfrüne baktığı zaman küfrü iman ve izan edebilmek için bir zerre-i vahidiyeye bir ton ağırlığında bir yük yükletmeye ve her zerrede sayısız matbaaları icat edip tabiat ve esbabın eline vermeye ve bütün masnuatta bütün sanat inceliklerini tabiata ders vermeye muztar ve mecbur olur. Zira hava unsurundan mesela her bir zerre bütün nebatlar, çiçekler, semereler üstünde konup bünyelerinde Vazifesini yapmak selahiyetindedir. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerde memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zerre herhangi bir bünyeye girse, o bünyenin bütün cihazatını keyfiyetiyle teşekkülünü bilmesi lazımdır. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerde memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zerre herhangi bir bünyeye girse, o bünyenin bütün, bütün cihazatını keyfiyetiyle teşekkülünü bilmesi lazımdır. Bu bilginin o zerrede bulunmasını ancak o kafir itikat edebilir. Maahaza, bir semere bir şecerenin bir misali musakkarıdır. Ve o semeredeki çekirdek o şecereyin defteri amalidir. Bir semere bir şecerenin misali musakkarıdır. Ve o semeredeki çekirdek o şecerenin defteri amalidir. O ağacın tarihi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bu itibarla bir semere bir şecerenin tamamına, belki o şecerenin nevine, belki küre-i arza nazırdır. Bu itibarla bir semere şecerenin tamamına, belki o şecerenin nevine, belki küre-i arza nazırdır. Öyleyse bu semerenin sanatındaki azamet-i maneviyesi arzın cesameti nispetindedir. Öyleyse bir semerenin sanatındaki azamet-i maneviyesi arzın cesameti nispetindedir. Bir zerreyi sanatça havi olduğu o azamet-i maneviye ile bina eden arzı ham ve bina etmekten aciz olmayacaktır. Acaba o kafir münkir, kalbinde böyle bir küfrü taşımakla akıl ve zeka iddiasında bulunması kadar bir ahmaklık var mıdır? Arkadaş, her bir şey için iki suret ve şekil vardır. Biri maddiyedir ki adeta bir gömlek gibi her şeyin vücuduna göre kaderin takdiriyle biçilmiş şu görünen suretlerdir. Şu görünen suretlerdir. Diğeri makuledir ki bir şeyin yaşadığı bir ömürde murur zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir.
Diğeri makuledir ki, bir şeyin yaşadığı bir ömürde mudur zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir. Bir ateşin süratla tedvirinden hasıl olan daire-i vehmiye gibi her şeyin tarihi hayatını bildiren ve kadere medar olan mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Bir ateşin süratla tedvirinden hasıl olan daire-i vehmiye gibi her şeyin tarihi hayatını bildiren ve kadere medar olan ve mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Suret-i maddiye itibarıyla her şeyin bir nihayeti, bir gayesi olduğu gibi, suret-i maneviye itibariyle de bir nihayeti ve gizli bazı hikmetler için bir gayesi de vardır. Binaenaleyh her şeyin suret-i maddiyesinde kudret-i Rabbani ustadır, kader mühendistir. Binaenaleyh her şeyin suret-i maddiyesinde kudret-i Rabbani ustadır, kader mühendistir. Suret-i maneviyesinde ise kader mistardır. Yani teşekkülatın çizgilerini çizer, kudret mastardır. Yani o çizgiler üzerinde yapılan teşekkülat kudretten sudur eder. Her şeyin suret-i maddiyesinde kudret-i Rabbani ustadır, kader mühendistir. Suret-i maneviyesinde ise kader mistardır. Yani teşekkülatın çizgilerini çizer, kudret mastardır. Yani o çizgiler üstünde yapılan teşekkülat kudretten sudur eder. Ey kafir, bunu işittikten sonra iyice düşün. Bir zerreye bir terzilik sanatını öğretmeye kudretin var mıdır? Kendine halık ittihaz ettiğin tabiat ve esbab, her şeyin muhtelif ve mütenevvi suretlerini açıp dikilmesine kudretleri var mıdır? Bak, ey gözden mahrum kafir, şecere-i hilkatin semeresi, kuvvet ve ihtiyarca esbaptan üstün olan insan, terziliğin bütün kabiliyetlerini, bilgilerini cem edip, dikenli bir şecerenin azalarına uygun bir gömleği dikemez. Halbuki sani hakim, her şeyin neması zamanında pek muntazam, cedid Ve taze taze gömlekleri, yeşil yeşil hulleleri kemal sürat ve suhuletle yapar, giydirir. Fesubhanallah. Evet, münezzehtir. Her şeyin vücudu emrine bağlı olan Allah münezzehtir. Her şeyin iç yüzü elinde bulunan Sani münezzehtir. Bütün mahlukata merci olan Sani münezzehtir. Arkadaş, her bir mevcudun üstünde Sani Ehad ve Samed'in bir sikkesi, bir hatemi olup, o mevcudun Sani Ehad ve Samed'in mülkü ve eseri sanatı olduğuna şehadet ediyorlar. Arkadaş, her bir mevcudun üstünde Sani Ehad ve Samed'in bir sikkesi, bir hatemi olup, o mevcudun Sani Ehad ve Samed'in mülkü ve eseri sanatı olduğuna şehadet ediyorlar. Evet, gayrimütenahi ehadiyet sikkelerinden ve samedaniyet hatemlerinden yalnız bahar mevsiminde sayfe-i arza darp edilen sikkeye bak. Sikkeye bak ki şu zikredilecek. Müteselsil fıkralar, cümleler o sikkeyi güneş gibi gösteriyorlar ve izhar ediyorlar. Evet, sahife-i arzda pek garip, hakimane bir icat görünüyor. Bu görünen icadın gösterdiği kuvvet ve faaliyeti görmek istersen şu gelen fıkralara dikkat et. O icat fiili pek azim ve pek geniş bir sehavet mutlakadan geliyor. O icat fiili pek azim ve pek geniş bir sehavet-i mutlakadan geliyor. Bir suhulet-i mutlaka ile bir kuvvet-i mutlakadan çıkıyor. Bir suhulet-i mutlaka ile bir kuvvet-i mutlakadan çıkıyor. Mutlak bir intizamla süret-i mutlakada meydana geliyor. Mutlak bir intizamla sürat-i mutlakada meydana geliyor. Mevzun ve mizanlı olarak bir vüs'at-i mutlakada bulunuyor. Mevzun ve mizanlı olarak bir vüs'at-i mutlakada bulunuyor. Güzel bir eser sanat olmakla beraber mutlak bir ucuzlukta görünüyor. Taalluk ettiği şeyler pek karışık olmakla beraber büyük bir imtiyaz-ı mutlak ve adem-i iltibasla yapılıyor. Taalluk ettiği şeyler pek karışık olmakla beraber büyük bir imtiyaz-ı mutlak ve adem-i iltibasla yapılıyor. Mahalli taalluku gayri mütenahi olmakla beraber, mahalli taalluku gayri mütenahi olmakla beraber eserlerinde çirkinlik görünmez, ahsen şeklinde husule gelir. Efrat ve enva arasında buğd-u mutlak ile beraber tevafuk-u mutlak var. Efrat ve enva arasında buğd-u mutlak ile beraber tevafuk-u mutlak var. Arkadaş, bu fıkraların her birisi tek başına da o sikkeyi ishar etmeye kafidir. Bakınız, en harika bir sehavetle, en harika bir hüsnü sanat, muhit bir kudretin hassasıdır. En harika bir sehavetle, en harika bir hüsnü sanat, muhit bir kudretin hassasıdır. Ve intizamla beraber harika bir suhulet, hiçbir şeyden aciz olmayan muhit bir ilim sahibine mahsustur. Ve intizamla beraber harika bir suhulet, hiçbir şeyden aciz olmayan muhit bir ilim sahibine mahsustur. Tartılmış gibi gayet mizanlı olmakla beraber mucizane bir mutlaka her şeyi emrine ve kudretine tesir eden zata mahsustur. Tartılmış gibi gayet mizanlı olmakla beraber mucizane ve sureti mutlaka her şeyi emrine ve kudretine tesir eden zata mahsustur. Nevilerin pek dağınık bulunmasından, pek geniş bir tasarrufla harika bir hüsnü sanat, ilim ve kudretiyle her şeyin yanında bulunan zata hastır. Kesret ve mebzuliyetle beraber, kesret ve mebzuliyetle beraber her ferdin sanat itibarıyla kıymetdar olması, sonsuz bir zenginlikle gayrimütenahi hazinelere malik olan zata mahsustur. Kesret ve mebzuliyetle beraber her ferdin sanat itibariyle kıymetdar olması, sonsuz bir zenginlikle gayrimütenahi hazinelere malik olan zata mahsustur.
Efradın ziyadesiyle karışık olmasıyla beraber iltibassız ve fevkalade imtiyaz ve teşahhuslara mazhar olmaları, her şeye basir ve her şeye şehit ve her bir fiili kendisini diğer bir fiilden men etmeyen zata mahsustur. Efradın ziyadesiyle karışık olmasıyla beraber iltibassız ve fevkalade imtiyaz, iltibassız ve fevkalade imtiyaz ve teşahhuslara mazhar olmaları, her şeye basir ve her şeye şehit ve her bir fiili kendisini diğer bir fiilden men etmeyen zata mahsustur. Ve keza arzda dağınık bulunan efrad arasındaki uzaklıkla beraber suretçe, vücutça, teşkilatça aralarında husule gelen tevafuk, küreye arz yedi tasarrufunda, ilminde, hükmünde, hikmetinde bulunan zata mahsustur. Ve keza arzda dağınık bulunan efrat arasındaki uzaklıkla beraber suretçe, vücutça, teşkilatça aralarında husule gelen tevafuk, küre-i arz yedi tasarrufunda, küre-i arz yedi tasarrufunda, ilminde, hükmünde ve hikmetinde bulunan zata mahsustur. Ve keza nevin kesret efradıyla beraber, nevin kesret efradıyla beraber her ferdin harikulade bir hüsnü hilkate malik olması kaderi mutlaka hastır ki az çok, küçük büyük her şey ona nispeten birdir. Az, çok, küçük büyük her şey ona nispeten birdir. Geçen fıkraların her birisinde her şeyin tek bir saninin sunu ve sanatı olduğuna delalet eden başka bir ayet daha vardır. Evet, sehavetle kuvvet-i iktisadiye. Evet, sehavetle kuvvet-i iktisadiye arasında, süratle mizanlı olmak arasında, ucuzlukla kıymetli olmak arasında, karışık olmakla mümtaz bulunmak arasında tezat vardır.
Evet, sehavetle kuvvet-i iktisadi arasında ve süratle mizanlı olmak arasında ve ucuzlukla kıymetli olmak arasında ve karışık olmakla mümtaz bulunmak arasında tezat vardır. Bu zıtları bir fiilinde cem etmek ancak kudreti hadsiz bir sani kadire mahsustur. Hülasa, her bir fıkra tek başına hatemi ehadiyeti izhara kafi olduğu takdirde fıkraların heyet-i içtimaiyesi pek zahir bir tariki evla ile hatemi ehadiyeti gösterir. Her bir fıkra tek başına hatemi ehadiyeti izhara kafi olduğu takdirde fıkraların heyet-i içtimaiyesi pek zahir bir tarik-i evla ile hatemi ehadiyeti gösterir. İşte bu izahtan Lokman suresi, az sonra bakacağız ona. İşte bu izahtan ayet-i kerimesinin sırrı zahir oldu. Yani o inatlı münkire Halik-i semavat ve arz kimdir diye sorulduğu zaman çar naçar Allah'tır diyecektir.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Andolsun eğer onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan mutlaka Allah derler. De ki hamd Allah'a mahsustur fakat onların çoğu bilmezler. Sadakallahül azim.